Şu an dünyada kötülüğün asıl simgesi, asıl varlığı olan bir topluluk var. İsimlerini söylediğimiz zaman bile etkileşimi düşürüyorlar. O yüzden siz anlamış olun, ben söylemeyeyim. Lanetli kavim diyeyim, siz anlayın. Bunların zamanında dedeleri, atalarına cehennem sorulduğu zaman onlar şöyle diyorlar. قَالُوا لَنْ تَمَسَّنَا النَّارُ اِلَّا اَيَّامًا مَعْدُودَ. Yani o ateş bize ancak birkaç gün dokunur, sonra çıkarız diyorlar. Allah da onların bu iddiasını şöyle yalanlıyor ayetin devamında. Kul ettehadtum indallahi ahden felen yuhlifallahu ahdehu em tekulun alallahi ma la ta'lemun. Yani siz Allah'tan ahiret hakkında böyle bir söz mü, vaat mi aldınız da eğer alsaydınız Allah Teala vaadine dönmezdi. Yoksa siz Allah'a bilmediğiniz bir şey mi isnat ediyorsunuz? Allah Teala onları bu şekilde yalanlıyor. Yani siz ebediyen yanacaksınız diye onlara söylüyor. Ama bu ayetten bugün anlamamız gereken mesele bu değil. Bugün baktığınız zaman bazı insanlara, Müslümanlara hatta bile dediğiniz zaman ya kardeş ahiret var, cehennem var, bak yapma etme dediğin zaman adam şöyle geriliyor. Ya baba yanar çıkarız, sıkıntı etme diyor. Kardeşim cehennem bronzlaşma merkezi mi? Yanıp çıkacaksın. İşte etrafınızda böyle insanlar gördüğünüz zaman hem bu şekilde onları uyarabilirsiniz. Hem de bu ayeti onlara göstererek bak Yahudiler de böyle yapmıştı, böyle bir iddiada bulunmuşlardı. Sen Müslüman olduğun halde böyle bir iddiada bulunuyorsun. Aman dikkat et kardeşim diyebilirsiniz. Allah'a emanet olun.